Eyvah Tosun eyvah. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Arkamdaki İzzet. Sen böyle abi niye kullanıyorsun?
Abi gidelim mi?
Ben senin abin miyim lan? Benden büyüksün gerizekalı.
Hadi polis hadi.
Ne bağırıyorsun değil mi ya?
Arkadaşlar heyecanlıyız biraz da. Arkadaşlar şu anda yük bulmaya gideceğiz.
Yük bulursak siz de videoyu çekmeye başlayacağız.
Arkadaşlar biz daha çok saman alıyoruz.
Boynuna bak! Dolandırıcı köpek. Dolandırıcı ayı.
Var benim yanımda köpek iniyor.
Ne?
Kamyonun içinde köpek iniyor. Hem de iki tane. Biri kaçıp biri erkek. Yatıyorlar.
Köpek ne yapıyor?
Yatıyorlar, benden yolculuk yapıyorlar.
Afyonu verdik. Az kaldı. Nasip bize jatdır baba. yüz elli ile giden jat.
yüz elli.
yüz elli ile giden jattır baba.
yüz altmış.
Benzinlik var Opet.
Var ya.
Bilmiyorum.
Opet değil ki ora.
Değilmiş. Bak bak şimdi benzincileri nasıl şey konum olacak. Jattır baba. Ananı satayım.
Girdik. Yanlışlığını aldılar arkadaşlar.
Ne güzel.
Ben gidiyorum yük alan bulan. Ben şeyi açtım o yeşili. Vardı. İnşallah saman vardır. Tamam.
Vardın. Sen. Vardın.
İnşallah saman vardır. Ya her taraf benzinlik ya. Ben böyle bir şey görmedim.
Yük kırk sekiz.
Hı, geldik.
Var, geldin mi?
Hı, az kaldı. Eyvah! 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 Tutun eyvah! Değil mi İzzet?
Sizin ödevler ne yapıyor ödevler? Benim bitti. Ama
İki tane geldi. İlk olsa kadar.
benim dört tane İngilizce var.
Şunlar geldi. Ha.
Hadi yük yere gelin lan. Saat kaç? Oha, on bir otuz üç geçiyor. otuz geçiyor.
Ben de on bir yirmi yedi.
Doğru mu lan saatler? Hı?
Kim gerçek saat mi lan? Bakayım. Ha yok, saat, saat gerçekte on iki. Sabah. Şu an okullar gidiyoruz.
Nasıl? Siz öğlen mi yapıyorsunuz?
Hı hı. Sabah. Sabah mı?
Evet.
Ya size hayat güzel oluyor değil mi İzzet?
Ne oldu ki?
Soğuk oluyor mu bahçe?
Ha?
Soğuk oluyor mu?
Hı hı.
Normal soğuk olmuyor mu?
Oluyor da havuza var. Her gün bir kuş yakılıyor.
Öğretmen de bir şey demiyor mu?
Aa.
Doğru. Ne? Çünkü tarımın, tarımın başkenti.
Eh vardı. Şimdi nerede gideceğiz biz? Nereden gideceğiz?
Başla. Eyvah! Eyvah! Ben de vardım. Ne arkadaşlar vardık? Aynen vardık. Afyon'dayız. Ben Afyon'a geldim arkadaşlar. Sizin sucuk, sucuk, Afyon'dan selam, Afyon'a selamlar. Sizin ben sucuğunuzu yiyin. Evet yedim. Hadi hadi. Hay anasını satayım.
Saman yok herhalde aga. Saman diye bir şey yok burada.
Dur.
Bak.
Bakayım, bakayım bari nerelere gidiyormuşlar. Belki yak yakın bir yere gidersek. Aa Düzce gıda. Balıkesir. Aa bizim yer. Denizli. Gidelim mi?
Ama şu kepçeyi götürelim.
Gidelim mi? O Balıkesir'e gidiyormuş.
Götürelim diye mi?
Bir dakika diğerlerine de bakayım. Afyon Hatay Mobilya.
Bu Afyon'a. Afyon'da izlerden.
Afyon Hatay ya. Kütahya bir de var. Tamam ya. Niye mi alalım?
Kim?
Ya, ya benim aklıma yattı. Ben alacağım ben alacağım. Eh. Lan ne ya?
Oba. Yukarıdık.
Çekil.
Yandık baba. Yandık baba. Baba bak bak. Gelme gelme.
Sen yürüsene hadi bana. Ya nereye götüreceğiz?
Denizli.
Ya Denizli'ye alacak hep bizi.
Ne?
Ya Denizli.
Kavşaktan sola dönün.
Aldık mı?
Bekle, hayır ya.
Orada bir şey yok ki.
Ha? Beklesene Poyraz.
Bekliyorum. Bakın boşu boşuna yaşıyor.
Neden olmuyor lan?
Hmm.
Poyraz hatırlıyorum onu bayram bir tane çocuğa vermiştim paranı.
O şey, o rüzgardı.
Hı.
Aa, harbiden orada sihirli yer varmış lan.
Ne oluyor?
Buhar sesi.
Dur ben gideceğim Poyraz anne.
Jet bu. Toz değil, yandık baba.
Kavşaktan sola dönün.
Bir bakın bakın burada mutfak. Hayda, burada mutfak yok.
Nerede?
Mutfak yok mu?
Nerede?
Sen neredesin? Lan sen nereye gidiyorsun?
E yol buraya gösteriyor.
Yanlış gidiyoruz.
E yol burada. Doğru yanlış. Öte taraftanmış, ben görmemişim.
Bu ne işte ya? Ne gidiyor? E, e buradan da değil.
E nereden gideceğiz?
Herhalde buradan.
Dur bakayım ben bir deneyeyim.
Buradan Poyraz buradan.
Buradan İzzet.
Nerede?
Buradanmış lan. Aynen buradan buradan dur.
Tamam bekle.
Biz, biz yanlış anlamışız.
Ya ben neden döndürüyorum? Bekle Poyraz ben çevireyim.
Böyle girer işte adama.
Nereye gidiyor şimdi biz?
Gel izle. Yakın yani. Bir menemen yapalım mı ya? Bir menemen yapalım mı?
Evet ormancıya doğru.
Bayağı bir özledim çünkü.
Bir yer şöyle. Durayım şöyle.
Dur orada.
Tamam şöyle. Durayım mı?
Dur. Arkadaşlar bence en güzel serimiz şey, arkadaşlarla oyun değil mi? Güzel.
Bence de abi ya.
Ya hep konuşabiliyorsun. Değil mi? Ya. Buradan dostlar kablonun selam olsun.
Gelsene benim yanıma. Onu sıfır yani çünkü arka koltuğda. Ya ben çıkarım mı lan? Ocak falan.
Çıkar. Dışarıda yapıyoruz ha.
Hmm, domates koyuyorum.
Arkadaşlar İzzet'in İzzet'in menemeni yiyen parmaklarını yer lan.
Az gibi. Poyraz yapacak işi yapayım ya.
<laughs>
Dur menemen bir şey olsun ben şöyle bir.
İzzet egzoz ver pis. İzzet egzoz ver pissin.
Hı?
Egzoz ver pissin. Pissin. Ver egzozu.
Şuraya bir tane de salça yapayım.
Sonra yumurtayı da ben sana şöyle
Yaptım ki ben.
Ne?
Yaptım hadi emekler hazırladım hadi. Bir kamyonu kapatıp bir gelemedi bizimki. El fren çekip.
Yemek bayağı güzel olmuş.
Ha?
Yemek bayağı güzel. Lan patates kızartması var. Bakayım yiyorum bakayım. Bakayım.
Patates yerim biraz da, ben patates yaptım arkadaşlar.
Dur, dur bir dakika. Anlamıyorum ki sen, senin alman sayesinde.
Arkadaşlar patates yapıyorum.
Hmm, hmm, güzelmiş. Güzel yapmışsın.
Evet.
Ne kadar sert lan bu.
Sen şehri yedin tabii ki de.
Ah.
Arkadaşlar mısır diyor şu anda. Eşyalar bende.
Bir dakika.
Biraz sonra bu tarafa geldik. Haberi var mı? Sağ tarafa geldi.
Niye?
Galiba haritada öyle. Selektör. Lan benimki neden Türkçe söylemiyor?
He, ayağı ya öyle. Çünkü Rusça, Rusça söylüyor.
Ama ben haritadan bakıyorum yine. Şöyle.
Kadar hiç bilmiyor.
Dümdüz ilerleyin.
Kanka dümdüz ilerliyor bu.
Tamam ben dümdüz gittim. Şöyle. Yine mi öyle şey yok? Ha varmış ya. Dededen mi yapılıyor? Ha dededen mi yapılıyor?
Bilmiyorum.
Kavşaktan sola dönün.
Hayır ben mi? Ne? Turgay sesi.
Size videoyu kapatalım mı? Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. İyi günler dileriz.
Benimki de yapamıyorsunuz bu video. Ha? Ha?